Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Beklenmedik bir karar, Akın Akinuzu, Ebru Şahin aramasıyla gece boyunca her şeyi iptal etti. Tüm detaylar haberimde. Habere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğlence dünyası bu sabah gelen bu çarpıcı haberle sarsıldı. Uzun zamandır Cedi Osman ile yeniden evleneceği ve hatta ailesiyle sözde bir barış düğünü için hazırlık yaptığı söylenen Akın Akinuzu, tüm planlarını bir gecede altüst etti. Ünlü isim, bebekleri için tam bir aile fotoğrafı çekmeyi umarak Cedi Osman ile yeniden evlenmeye hazırlanırken, eski sevgilisi Ebru Şahin'den gelen bir telefon her şeyi değiştirdi. Akın'ın o akşam düğün planlama şirketiyle detayları netleştirdiği iddia edilirken, telefonuna gelen bir arama hayatının akışını değiştirdi. Arayan numaraya bakıldığında, ekrandaki ismin uzun süredir bahsetmekten kaçındığı, üzerinde silinmez bir iz bırakan kadına ait olduğu görüldü, Ebru Şahin. Sonrasında olanlar ise hem yakın çevresinde hem de magazin basınında gündem oldu. Bu sese veda edemedim, bir arama, bir karar. Yakın kaynaklardan sızan bilgilere göre, Ebru uzun tereddütlerden sonra Akın'ı aramaya karar verdi. Aramanın gece geç saatlerde, herkesin uykuda olduğu ve duyguların yoğun olduğu bir zamanda gelmesi tesadüf değildi. Ebru'nun telefonda sesi titriyor, kelimeleri biçim bulmakta zorlanıyordu. Rivayete göre, bu kadar kolay pes ettiğine inanmak istemiyorum. Akın'ın o anlarda sessiz kaldığı. Ebru konuşurken ara sıra derin nefesler aldı, hatta bir cümleye başlayıp birkaç kez yarıda bıraktı. Söyleniyor. Yıllardır bastırılmış, bastırılmış ve görmezden gelinmiş tüm duygular, o kısa telefon görüşmesinde adeta su yüzüne çıktı. Ebru'nun, bebeğin için mutlu olmanı istiyorum. Ama gerçekten mutlu musun, sözlerinin Akın'ın zihninde yankılanarak kararını hızlandırdığı söyleniyor. Cedi O S.